Evet efendim kısa bir reklam arasından sonra mutfağımızdan Hayat Sevince Güzel programına devam ediyoruz. Şimdi fırından böreğimiz de çıktı. Üç renkli. Evet gerçekten üç renkli olmuş. Evet Ayşe Hanım kesiyor şimdi bize.
Aman yarabbim.
Servis yapacak ve Buket Hanım öncülüğünde biz de tadacağız.
Buket Hanım nasıl görünüyor sizce?
Çok güzel görünüyor.
Hı?
Bak şimdi.
Yani gerçekten çok güzel görünüyor. Zaten içerisinde çok fazla yağ yok. Ayşe Hanım'la miktarlarını konuştuk.
Hı.
Evet.
Ee, bol havuç, bol ıspanak.
Hı hı.
Çocuklara sebze sevdirmenin bir yöntemi. Şöyle gösterelim.
Hmm, ay gerçekten çok güzel olmuş.
Evet, sevgili kameraman arkadaşımız da şimdi üç rengini görebiliyor.
Şöyle gösterelim. Bir tarafı göstereyim.
Evet. Ispanağı, havucu ve kıymasıyla gerçekten üç renkli.
Bunun yanında ayran olacak.
Evet, ayran çok yakışır.
Ayran, hay Allah düşünemedik.
Mıhlamamız ısındı.
Mıhlamamız, mıhlamamızda mısır ekmeğiyle mi bakmak zorundayız tadına?
Isıttık. Evet. Evet.
Ben daha hiç tatmadım bunu.
Birbirini tamamlayan ikili.
Tadabilirsiniz Yeşim Hanım.
Tadabilirim değil mi? O zaman valla başkanlarımız
Mısır ekmeksiz yiyemez miyiz? Yeriz.
Yersiniz tabii siz.
şey yaptı yani e, e,
Yanıyormuşuz. Ay hepsi de çok yağlı.
Bunun,
Ne tarafına batırsam şaşırdım.
şöyle şöyle yediler. Ay.
bunun özelliği piştiği kabında yendiği için.
Şöyle şöyle yediler onlar gördüm onları.
Evet.
Ben de çatalla yiyeceğim.
Tamam.
Hı, hı, hı. Sen de ekmekle yeseydin.
Hmm.
Hı.
Oğlum.
Yandı.
Oğlum.
<laughs> Yandı.
Çok sıcak çünkü.
Ekmek biraz daha soğutuyor. Öyle söyleyebilirim sana.
Evet, başkanları gördük batıra batıra.
Evet böyle yediler diye demek usulü
Evet, öyle özelliği öyle.
Ellerinize sağlık.
bu dedik.
Mısır ekmeğinin özelliği zaten şöyle koparılması. Şöyle koparılınca içi de belli oluyor. Aslında bu bıçakla kesilmez.
Hmm.
Tamamen koparılarak yenir.
Vallahi mıhlama çok güzel olmuş.
Hmm, ellerinize sağlık.
Dil peyniriyle yaptık.
Evet.
Ama gerçekten hani o lezzeti yakalıyor.
Hmm.
Gerçekten çok güzel ki başkanlarımız demek ki boşuna beğen... Hani jest yapmamışlar.
Beğen yapmadılar.
Evet, jest yapmadılar.
Evet, evet.
Jest yapmamışlar.
<laughs> Yazık yapmadılar.
Yani çok da şeylerdi hani dedim ben hani
Yapmadılar.
Öyle öyle yani.
beğenmeseler söyleyebileceklerdi yani.
Evet, aynen öyle.
Evet şimdi böreğimizin tadına Begüm'ün önüne konduğuna göre Begüm yiyecek.
Yok, hayır. Ee, Buket Hanım
<laughs> Evet.
Buket Hanım baksın.
önce bir tatsın.
Lütfen buyurun bir bakın.
Bakalım.
Ayşem siz e, Begüm'ün ve benim servisimi de yapın lütfen ki biz de bu lezzetten uzak kalmayalım.
Ben tamam. Kalmayı.
Kimse gelmedi.
Kimse gelmeden evet.
Yiyelim bitirelim.
Şimdi saat itibariyle saat 4'e yaklaşıyor. Dolayısıyla artık karınların acıktığı da bir saat. Şimdi sevgili arkadaşlarımız da gelir ve böreğimizden tadarlar.
Evet.
O anlamda da bereketli, gerçekten bereketli oluyor bizim sofralarımız.
Evet.
Dolayısıyla hep birlikte yiyoruz.
Al Yeşim'ciğim buyur.
Çok başarılı.
Dilim büyük olmuş biraz ama artık yapacak bir şey.
Nasıl buldunuz Buket Hanım?
Çok lezzetli. Yani lezzeti çok güzel. İçeriğinin e, zengin olması çok güzel. Hani ıspanağın, havucun fazla olması çok güzel.
Hı hı.
İçerisinde kıyma olması güzel. Mesela az önce hep sebze sevmeyen
Tamamlayıcı değil mi?
Hı.
çocuklardan bahsettik. Et yemeyen çocuklarımıza da e, kıymayı bu şekilde tükettirebiliriz.
Evet.
E, güzel bir besin yani.
Hem
Gerçekten güzel.
Hı hı, çok kolay.
hazırlanması kolay hem de çok besleyici.
Evet, annem bunu yapsın.
Evet, hazırlanması çok kolay.
Vallahi Bak, <laughs> bizim kameraman da her seferinde diyor ki niye annen yapıyor sen niçin yapmıyorsun <laughs> utanmadan söylüyorsun diyor.
Ayşe Hanım da diyor ki olsun evlenince yapar evlenmeden kızlar öyledir.
Anne ya hemen seni koruyor.
Aynen ya. Koruyor kıyamam canım.
Evet a- gerçekten börek çok lezzetli olmuş. Az yufkadan yapılıyor olması da önemli herhalde
Afiyet olsun.
Evet.
değil mi?
Az yufkadan yapılıyor olması yani içeriğinin yoğun olması çok önemli. Kilo vermek isteyen bireylerde de şöyle kullanabiliriz. Çavdar unundan yapılan, ay Yeşim Hanım'ın suratı çok kötü oldu şu anda.
Çav.
Çavdar unundan yapılan yufkalarımız var.
Çavdar unu nereden çıktı dedim gene ya. Evet.
Onlarla kullanabiliriz.
Satılıyor mu?
Satılıyor.
Aa bak bunu söylediğiniz iyi oldu.
Evet.
Ben dedim şimdi bir de yufkayla mı uğraşacağız? Yani yiyeceğiz diye bir lokma bir şey.
Evet. Hayır, hayır.
Çavdar unu. Hazır.
Satılıyor, hazır satılıyor. Daha esmer rengi Ee, ve daha lezzetli olacağına eminim. Beyaz undan daha lezzetli.
Evet. Evet çok teşekkür ediyoruz Ayşe Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çok güzel
Ben
Gerçekten çok güzel
olmuş,
teşekkür ederim.
olmuş.
harikaydınız.
Sağ olun.
Şimdi e, programı kapatacağız ve devam edeceğiz yemeğe.
Yarın programımız yok, Şirince'ye mi gidiyoruz yarın? Biz yarın Yeşim'le Şirince'deyiz efendim.
Ya ya ya.
Tom Cruise geliyormuş, <laughs> onu görmeye gideceğiz.
Biz inanmıyoruz efendim öyle rakamlara takılmıyoruz, inanmıyoruz.
Evet, öyle bir şey yok. Evet.
Aynen.
Umarım sizler için de güzel bir gün olur diyorum. Kötü şeyleri getirmeyin aklınıza.
Hı hı. Evet, evet.
Buket Hanım'a da, Buket Adanç'a da beslenme ve diyet uzmanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bugün yine bizimle birlikte oldu.
Hı hı, çok teşekkür ederiz.
Artık yeni yıldan sonra birlikte olacağız
Evet.
Hı hı.
sizinle. Sizi de tatile gönderiyoruz. Evet efendim bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Pazartesi günü görüşene dek hoşçakalın.
Hoşça kalın, iyi hafta sonları.
Ben seni sevdiğimi da dünyalara bildirdim. Endurdun kaşlarını babanım, babanımı öldürdüm. Endurdun kaşlarını, endurdun kaşlarını babanımı, babanımı öldürdüm. İn dereye dereye de al dereden taşları. Geçti bizden sevdalık al cebum al cebimden saçları. Geçti bizden sevdalık bizden geçti sevdalık. Al cebimden al cebimden saçları.